Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde ANB Tekstil firması çalışanlarından Emine ve Ramazan Atak'ın biricik oğulları Kadirhan'ın sünnet töreni büyük davetli katılımıyla gerçekleşti. Ada Düğün Salonu'nda düzenlenen sünnet düğününde Atak ailesinin dostları ve sevenleri onları yalnız bırakmadı. Yöre sanatçısı Erdal Altınbay birbirinden güzel eserlerini seslendirdiği sünnet merasimine çok sayıda davetli katıldı. Ada Düğün Salonu'nda eğlence gecenin geç saatlerine kadar devam etti.
Dostlar, sünnet düğünümüze gelin kına yakalım biricik oğlumuz.
Ankara'mın kalesi.
Bağına.